Plajda açan kum zambakları çok fazla dikkatimizi çekti. Ben de bunları yetkililere sorarak öğrenmiş oldum. Kum zambaklarının kopartılmasının cezası var ve şu anda koruma altındalar. Böyle bir şeyi belediyenin yapması, büyükşehirin yapması gayet güzel.
Ee, Bursa'da ikamet ediyorum. Yılda bir iki kez Alaçam'a geliyorum. Bu yerler çok güzel. Ee, bu sene özellikle kum zambaklarını gördüğümde belediyenin koruması altına alındığını gördüm. Biraz araştırdım. Ee, ilaç yapımında kullanıldığını öğrendim. Hani çok önemli bir bitki.